Yeni videomuzdan selamlar canlar. Eskiyi atmıyoruz. Habire yeniliyoruz.
Abi.
Ali Bey kıyamıyor atmaya.
Ne var abi?
Niye atacaksın ya? Sebep ne?
<laughs> Sen ona... Ay ne bağırıyorsun? Sen ona nasıl bir çözüm yolu buldun ya?
Ya aha bak.
Bakayım.
Görüyor musun?
Ha, ondan mı attın?
Evet.
Hmm.
Hı. Tut şunu.
İyi olmuş.
Anahtar getireyim.
Bir de böyle bana şuraya iki tane çivi çaksana. Şunları böyle asmaya falan. Bu bir yere sığmıyor.
Ne asmaya?
Şu. Bir de şeyi demiştim.
Ben bugün tıraşa gidecektim.
Pazar arabası demiştim. Evet. Bugün de günlerden cuma değil mi? Evet. Tıraşı.
Gittim şeye gittim, gidemedim.
Tamam, yarın sabah kahvaltıdan sonra ilk iş sen tıraşına git, tamam mı? Biz yarın sabah babanla başka işlerimiz var çünkü.
Ne işiniz bitmiyor arkadaş.
Yok yok, evde konserve yapacağız. Yarın konservemizi yaparız. Canlar, bir önceki videomda gördünüz. Şöyle bir çekmece almıştım ben. Market alışverişi yaptık. Çekmece aldık. Ondan sonra bunu kaldır, bunu oğlum şuraya koy. Ondan sonra market alışverişini falan da henüz yerleştiremedik. Konserve için şöyle kavanozlar aldım ben. Şu boya aldım bakın. Birer yemeklik böyle tek aç yemeğe koy direkt.
Ne abi ne?
Hiç artmasın. O yüzden bu boylar aldım. Benim normal büyük boyda var yani şu boy, şu boylarda. Nerede o? Heh. Şu boylardan da 5-6 tane var, yeter. Market alışverişimiz var. Onları bir yerleştireceğiz şimdi. Ali de şunu tamir ediyor. O gün kırıldı ya bunun şeyi, elimde kaldı. Alper gel sen şunu tut oğlum, devam et tutmaya. Şu...
Delireceğim ya. Laptopu parçalayacaklar.
<laughs> Niye? Sen onu tutsana. Baban şey yapamıyor.
Tut da. Tut da şöyle elini nasıl tutuyor görüyor musun?
Tutuver annem, tutuver. Heh.
Nasıl tutsan aynı çocuktur. Nasıl tutsan aynı çocuktur. İşte ben.
Ay.
Ay Allah.
Atma, lazım olur.
Babasının lafı.
Allah Allah Allah.
Elimi vidalayacağım elimi.
Ben de var ya o olmaz zannediyordum. Hani o şey yeri ayrılmış ya. Vida yerleri ayrılmış ya.
Ya bende çözüm çok ha.
Gerçi doğru, unutmuşum canım ya. Unutmuşum.
Bunu da tutabilecek misin parmağınla? Demiri.
Kaçırdım. Nasıl tutmamı bekliyorum?
Nereye düştü?
Nasıl tutabilirim ben bunu?
Üstü eşit mi? Sabit mi üstü?
Ah. Elim.
Ne oldu eline?
Sıkışıyordu araya.
Elini de monteledin oraya.
Ya elimi getiriyorum baba. Ah.
Tamam tut bırak daha.
Ah elim.
Ya daha bismillah daha.
Ha, orası da oynuyor.
Yakında oradan çıkar.
O vidaları yakında olacak.
Heh. Al sana. Neydi adı?
Sıfır model.
Ekmek.
<laughs> Sıfır model ekmeklik. <laughs> Ben vazgeçmeye çalıştıkça ekmeklik benden vazgeçmiyor. <laughs> Tabii Ali Bey gibi bir kocanız olursa böyle.
Hadi bay bay, ben gidiyorum.
Nereye git?
Dur dur, şey olmamış. Bu
<laughs> Ağlayacağım. Ya bir şey olmaz, ne olacak sanki şey yani.
görücüye mi çıkacaktı? Yani. Yok yok, bakıyorum nasıl olmuş diye ona bakıyorum.
Yamuk olsun, ne olacak sanki.
Ha. Sen bir de benim dediğimi yap. Şuraya 2 tane çivi çak canım.
Hı.
Elektrik süpürgesini çıkaralım.
Getir.
Ay.
Aralıklı olsun yalnız. Mesela canlar, bugünü de akşam ettik. Abimler gittiler. Sonrasında da balkonda oturduk. Akşam böyle çay işte ortaya karışık bir şeyler hazırladık. Yedik içtik. Sonrasında da biraz balkonda oturduk. Sohbetti, muhabbetti derken onlar gitti. Biz kaldık böyle yine baş başa.
Hiç şey olur ya.
<laughs> Çocuklar içerideler. Ben de mutfağı toplayacağım artık. Herkes kendi aleminde mutfağı, bulaşık makinesini böyle gönüllü bir boşaltacak olan kimse yok mu dedim. Hayrına birileri toplasa, boşaltsa falan dedim. Kimse baktım dinlemiyor. Göknur geç gene işinin başına dedim sonra kendi kendime. Ki bu arada da şu çiçeğimin koptuğunu fark ettim. Ali de sütlü kahve yap içelim dedi. Şimdi Nilay'ın mamasını yaptım önce. Saat çünkü 9'a geliyor galiba. Bakayım. 8.30 saatlerimiz, akşam 8.30. Konservemiz yarına kaldı. Bir de abimler köyden neler getirdiler bize. Abimle annem bugün köye Şunu bir dakika canlar, şöyle iki elimle indireyim. Zeytin toplamaya gittiler bizim bahçeden. Zeytin topladılar. Bana da getirdiler. Şöyle bir de şu soğukluğu bir kaldırabilirsem üstünden. Heh, bu da dolu arkadaşlar. Şöyle iki leğen dolusu zeytin getirdi abim. Annemle beraber gitmişlerdi, büyük abim. İki şey dolusu zeytin getirdiler. Bir de soğukluk, semizotu yani. Biraz önce ay bu Nilay Hanım ne yaptı biliyor musunuz? Bir baktım sen bu soğuklukları al al at, zeytinleri al al at. Ben de mutfağa toplamaya diye geçmiştim şeye. Dur aşkım. Böyle bu zeytinler bizim bahçemizden canlarım. Bizim kendi zeytinimiz. Kendi bahçemizin zeytini. Şöyle göstereyim size. Bunları artık önce konserveyi yaparız yarın. Zeytin kırma işini de öbür güne mi kalır, daha öbür güne mi kalır? Bir çok da bekletemem. Gerçi de annem şey dedi. Ben kırarım senin zeytinini kızım dedi. Sen konserveni yap dedi. Çünkü dur aşkım, elleme, elleme, elleme çiçeğim. Çünkü yarın konserve yaparız. Çocuklarla bir denize gidelim diyoruz. Öbür gün okulu var. Okul işimiz çok. Bütün gün yoğun olacağız biz o günü. Bir de Ali 3'te işe gidecek pazartesi günü. O yüzden ben biraz zor olur benim için yapmak. Annem ben kırarım, ben yaparım dedi. Şöyle yardım eder annem sağ olsun. Kızım kalk aşkım, şunu geri yerine koyacağım. Heh. Bu da böyle semizotları. Bunlar da bizim bahçemizden canlarım böyle güzel. Oh, salatasını yapacağım bol bol. Ama Nilay'ı alır mısınız? Vallahi bu da kaldı. Nasıl söyleyeyim size? Yani yarın da kalacak. Öbür gün bir ihtimal. Saat 3'ten sonra. Bilemiyorum. O da olmasa daha öbür güne kalacak yani. Çünkü bugünlerim çok yoğun geçiyor bugünler. Yarın bütün günümü alır çünkü konserve 20 kilo domates bütün günümü alır. Öyle neyse, mutfağımı toplamaya diye geldim ben. Biberlerim şurada. Karpuz kalmış biraz. Bulaşıkları toplayacağım. Şöyle hazırladım. <laughs> Bir dedim bir yeni video başlatayım. Sütümü falan da koydum. Yengem gelirken şey de almış, tatlı da almış. Ya bende de tatlı vardı. Kek de yapmıştım zaten. Kekimi de size şöyle göstereyim. Yeğenime de gönderdim kekten. Yarına da çocuklar yerler, bitirirler. Ne oldu kızım? Ne oldu çiçeğim? Hı? Kek yedirsin mi baba sana? Kek yiyecek mi? Bana bak, kek mi yiyeceksin, karpuz mu? Hangisinden? Hangisini yiyeceksin? Bak bak. Numara yapışı görüyor musunuz? Nasıl numara yapıyor bana. Şu an koridorum da böyle çok karışık ama yapacak bir şey yok. Köyden gelenler, domatesler, aldığım çekmece falan hepsini buraya koyduk valla. Ne oldu Nilay? Karpuz getireyim mi? Yiyecek mi? He? Babası. Bu Nilay böyle naz niyaz yapıyor. Yerlere yatıyor. Bir çağırsan ya, mutfağı toplayayım, kahve yapıp geleyim hadi. Nilay'ı.
Hadi babası. Şöyle bulaşık makinamı bir boşaltayım. Zaten canlar yarısı yemek sofra falan hazırlarken makineden aldık. Yarısı zaten şey olmuş da hemen şunları da ben çıkarıvereyim gerisini. Anneme söyleyeceğim diyor. Bak. Anneme söyleyeceğim diyerekten içeriye geliyor. Ne söyleyecekse bana. Ne diyorsun Nilay? Ne istiyorsun?
Seni istiyor. Senin şefkat.
Hı. Benim şefkatli kollarımı mı istiyor? <laughs>
Şefkatli mi?
Ha, ne istiyorsun? Hı? Bu ne? Bu ne?
Var ya.
Bundan yedi. Ya dilinin ucuyla tadına bakıyor ya. Allah'ım. Dilinin ucuyla tadına bakıyor. Beni istiyorsun da aşkım, benim de işim var ama. Ne yapayım ben? Ha? O zaman sen burada benim yanımda otur, tamam mı? Oturacak mısın? Yok. Konuş şey. Of, o zaman ne yapacağız? Bulaşık makinesini nasıl boşaltacağım ben Nilay? Hı? Evet, balıklar orada. Bak kahve yapacaktım. Dedim ki önce şu mutfağı toplayayım da kahvemi de rahat rahat içeyim dedim. Bıraktım öyle. Bu sefer de Nilay bana izin vermiyor. Karpuz vereyim mi? He? Al. Aferin. Baba yedirsin mi sana karpuz? Hı?
Babacığım.
Hı? Al, aç ağzını. Oy, canım benim. Dur. Tabağa koyayım, baba sana yedirsin, tamam mı? Çekirdeğini çıkarsın artık baba sana verirken. Hı. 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 Babası kızıma karpuz yedirsin. Babası kızıma karpuz yedirecek misin babası? Karpuz istiyor. Al.
Gerçek mi diyorsun? Gerçek. Ay Allah'ım ya. Alem bu kız. Babası diyorum karpuz yemek istiyormuş. Sen buna karpuz yedir diyorum. Gerçek mi diyorsun baba kızım diyor. Gerçek diyor bunlar da. Aa saat 8.30 olmuş, ben daha oturamadım. Neyse. Ama güzel geçti. Evet dur şöyle. Allah abim, yengem, Ali, ben. Annem aşağıya indi sonra yemek yedikten sonra biraz oturdu. O çok yorulmuş haliyle. Zeytin toplamak kolay değil. Yorulmuş, o aşağıya indi. Neyse şunları önce şey yapayım. Sonra biz balkonda işte oturduk, sohbet muhabbet derken şunun şurası kirli kalmış. Tamam, şurada 2-3 tane bardak kaldı. Onları da koyup hemen şu kirli bulaşıkları yerine yerleştirip bir sütlü kahve yapacağım. Ali ile bana oturalım. Kahve içelim. Of. Ay. Canlarım, sizi şöyle alayım olmazsa ben. Şuraya alayım. Bulaşıkları da yerleştireyim de sütlü kahveyi de öyle yapayım diye düşünüyorum. Çünkü şimdi taşar maşar taşırım yani. Bu arada Alper'in servisi geldi. Akşam üstü. Tam ezan okunmuştu. Hava kararmaya başlamıştı. Alper'in servisi geldi. Pazartesi günü işte saatleri falan söyledi. Görüştük.
Aytuğ'a servis ayarlayamadık zaten. O artık şimdilik dolmuşla gidip gelecek okula mecburen. Allah'tan dolmuş tam yani okulun önünde indiriyor. Hemen okulun arka sokağından da dolmuşa biniyorsun. Neyse ki dolmuş güzergahı iyi. O yönden şanslıyız. Yoksa çok zor olacaktı bizim için. Hani Aytuğ için de tabii ilk günler biraz hani hiç dolmuşla okula gidip gelmediler. Çocuklar hep senelerdir servisle gidip geliyorlar. Alışmışlar. Her gün evden inip evden binip okulda iniyorlar. Okuldan binip evde iniyorlar. Alışmışlar. O düzene alıştıkları için biraz belki zor olacak Aytuğ için ilk birkaç gün ama servis, geçen seneki servis şoförümüz de çok düşündü. Ben de Aytuğ'u çok düşündüm. Hani o biliyor o okula servis olmadığını. Çok düşündüm ona nasıl servis ayarlayacağız diye falan abla dedi. Sağ olsun, seviyorlar yani. Geçen sene de yardımcı oldular bize. Biz kadınların da işi sabah akşam bulaşık. Başka yok, bitmiyor işimiz. Ye iç bulaşık yıka, ye iç bulaşık yıka. Şu sıcaklarda da zaten hiç çekilmiyor inanın. Şunu elimle yıkayacağım. Birazcık dibine şey olmuş. Bu arada Aylin'in okulunda da, yani Aylin'in gideceği okulda da saat çıkışlarını iki defa yapmışlar. 5. ve 6. sınıflar ayrı farklı bir saatte çıkacakmış. 7. ve 8. sınıflar farklı bir saatte çıkacakmış. Aralarında galiba bir saat. Bir saat mi var? 2.40, 3.40 dedi değil mi? Evet. Onu da bugün servis şoföründen öğrendim. O dedi abla böyle böyle olmuş dedi. Biz dedi 3 defa sefer yapacağız dedi. 2.40'da galiba 5. ve 6. sınıflar çıkacak. 3.40'da 7. ve 8. sınıflar çıkacakmış. Böyle dedi, 2 defa yapmışlar dedi servisi dedi. Bakalım bizimkiler herhalde 2.40 yani 3'e 20 kala falan 3'te evde olur. Geçen sene de öyleydi. Hani sonra Aytuğ zaten etüde kalıyordu.
Şimdi şunları da elimle bir yıkayıvereyim. Bunun kapağı nerede? Şuradaymış. Ay ay. Ay koca bir yaz tatili bitti artık canlar. Yarın pazar, son pazartesi 6.00 kalkacağız artık. Kendimizi de ona göre ayarladık. Formaları falan da hazır. Bir sadece hafif bir ütü. Yani zaten şeydi de ütülemem gerekiyor. Hafif bir ütü bulmam gerekiyor. Onu da aslında ben bugün yaparım diyordum da yarına kaldı. Yarın da gene çok yoğun olacağım. Hangi birini yapacağım ben de bilmiyorum. Tabii ilk etapta konserveyi yapmamız lazım. Domatesi bekletemem tabii ki de. Hemen onu yapmam lazım. Kahvaltıdan sonra hemen yaparız dedik Ali ile yarın inşallah Allah izin verirse. Evet. Şimdilik ortadan kaldırdık bulaşığı. Ortadan kaldırdık ama birazdan şey faslı başlar. Gece yatmadan önce acıkma faslı başlar. Birazdan onlar başlar. Şimdi girerler mutfağa. O bir şeyler yer, öteki bir şeyler yer. Benim mutfak tezgahının üstü yine bulaşık dolar. Canları sağ olsun tabii ki de çocuklarımızın. Sıkıntı değil. Ocağı da öncesinde en başında biraz sildim. Çünkü Nilay'ın mamasını yaptım. Pirinç unu maması. Birazdan Nilay'ın uykusu gelir çünkü. Onun mamasını yaptım. Hafiften de taşırınca hemen önce bir şeyi sildim. Şu da bu kutuya küçük geldi. Başka bir kutu ayarlamam lazım. Şimdi şurada dursun. Ali kahve bekleyip duruyor benden. O yüzden canlarım sizi şöyle geri alacağım. Mutfakta bir o yana bir bu yana. Sütü koymuştum. Kahvemi koyayım. Ay mis gibi koktu. Aa, ben keşke şey yapsaydım ama artık kahveyi koydum. Kaymaklı kahve aldım o gün şeyden. Bim'de mi vardı? Galiba Bim'deydi kaymaklı kahve. Onu deneyecektik biz. Unuttuk ya.
Neyse artık. Ondan yapardım ama şimdi sütlü kahveli olsun dedi Ali. Şunlara da yem verelim. Ali verdi mi vermedi mi bilmiyorum. Bir sorayım da. Ali! Balıklara yem verdin mi? Ali! Balıklara yem verdin mi canım? Cama yapışıp duruyorlar. Acıkmışlar herhalde. Gerçi yani normalde de böyle cama doğru geliyorlar ama acıktıklarında daha çok geliyorlar. Bak nasıl saldırdılar. Dün bir tane böcek. <laughs> Ay, siz balıkları görmüyorsunuz. Onları da fanusuna koyacağız. Onu da şuraya koyayım. Nereye koymuştum ben onu? Ha, şuraya. Ha. Bunu da şuraya koyayım da. Kahve içtikten sonra Ali bunu yerini değiştirir bunların. Onu oraya. Dün böyle yatacak vakit zamanında işte. Bir tane böcek <laughs> şurada kenarda duruyordu. Sonra içine düşmüş. Hatta Ali'ye dedim ki git dedim fanusun üstünde böcek var dedim. O böceği al bir şeyle, peçeteyle falan al dedim. Yoksa fanusun içine düşecek dedim. Sen niye almıyorsun dedi. Ben niye alayım dedim. Ben almam, elimi sürmem falan dedim. Neyse burada duruyordu. Sonra bir ara geldim baktım içine düşmüş. <laughs> Balıklar da gidiyorlar geliyorlar, böceğe bir yaklaşıyorlar ama böcek ölmemiş daha, böyle eli kolu kıpır kıpır oynuyor. Balıklar böyle bir yaklaşıyorlar, geri kaçıyorlar. Sonra Ali çıkardı attı. Hemen bir şey daha vardı benim aklımda, neydi? Ha, şu tepsileri koyacaktım. O keki yalnız şey yapmam lazım benim ya. Bir saklama kabına falan koymam lazım. Bu arada tepsimi ayarlamadım. Yemeğin yanına abim acıyı seviyor diye Ali bizim biberlerden topladı. Abim birazını yedi. 2-3 tanesi kalmış. O da zehir gibi mübarek. Ay.
Allah'ım bu sıcak nedir ya? Allah'ım. Şu an yine çok nem oranı çok yüksek yine. Aman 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 aman, sakın taşıyayım deme. Evet, kahvelerimiz hazır canlar. Bize afiyet olsun. Özellikle Ali suvari yap kahveyi dedi. Ya şöyle güzel bir görüntü alayım da Instagram'a atayım değil mi? Balıklarımız falan böyle bir görünsün. Şöyle mi yapsak? Yok, çaydanlık oldu. <laughs> Bunu da al. Hadi şöyle balıklarımla beraber bir şey alayım değil mi? Güzel bir görüntü olsun. Ekran resmi alalım. Gel kız, sarı kız. Sarı kız buraya gel. Ekran resmi alacağım. Sarı kız. Gitti. Öbür tarafa gittiler bak. Şöyle yapayım. Heh. Gelin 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 gelin. Ah, ikinizden de ekran resmi aldım.
Düt düt düt.